Merhaba minik dostlarım. Hazır mısınız? Çünkü bugün kalbinizi sıcacık yapacak bir masal anlatacağım size. İçinde sonbahar var, düşen yapraklar ve minicik bir kahraman, Zera. Ama Zera sıradan bir yaprak değil. O biraz korkuyor ama bir o kadar da cesur. Peki neden korkuyor olabilir? İşte orası sürpriz. Ama masal başladığında kalbiniz onunla birlikte uçacak. Bir sonbahar sabahıydı. Orman sessizdi. Ağaçlar rengarenk elbiselerini giymiş. Hışır hışır konuşuyordu rüzgarla. Ve o ağacın en tepesinde, incecik bir dalda minicik bir yaprak vardı. Adı Zera'ydı. Rüzgar usulca geldi. Ona doğru eğildi. Zera, hazır mısın? Zera ürpererek cevap verdi. Hayır, henüz değil. Ama tüm kardeşlerin gitti, dedi rüzgar nazikçe. Hepsi düştü, hepsi toprağa kavuştu. Zera aşağıya baktı. Sarı, turuncu, kırmızı, binlerce yaprak. Hepsi yerdeydi. Kimi bir mantarın üstüne konmuş, kimi bir sincapın yatağı olmuştu. Ama Zera hala dalındaydı. Ya düşer de yok olursam, dedi fısıltıyla. Ya sonum gelirse? O sırada yaşlı bir dalcık çatırdayarak konuştu. Ah Zera, bizler düşmek için varız. Ama son dediğin şey bazen sadece bir değişimdir. Nasıl yani? Dedi Zera. Ben düşünce başka bir şeye mi dönüşeceğim? Dalcık usulca sallandı. Kimse tam olarak bilmez, dedi. Ama toprak bizi bekler. Orası korkulacak bir yer değil. Dinlenmenin, dönüşmenin yeridir. O anda bir serçe kondu yakına. Tüyleri kabarmış, minik gözleri merakla bakıyordu.
Ben geçen yıl bir yaprağın düştüğünü gördüm, dedi heyecanla. Toprağa dokundu ve sonra bir çiçek oradan filizlendi. Zera şaşırmıştı. Gerçekten mi? Bir yaprak bir çiçeğe mi dönüştü? Belki aynı yaprak değildi, dedi serçe. Ama her düşüş bir şeyleri besliyor. Belki bir tohum, belki bir fikir, belki sadece bir uyku. Rüzgar yine geldi. Yavaşça Zera'yı okşadı. Hazır değilsen yine bekleyebilirim, dedi. Ama şunu bil, seni tutan şey korkun değil, cesaretini henüz bulamamış olman. Zera derin bir nefes aldı. Ağaç, dalcık, serçe, rüzgar hepsi onu bekliyordu. Kalbi hafifçe titredi ama içinde yumuşak bir güven oluştu. Sanırım artık hazırım, dedi Zera. Ve rüzgar onu nazikçe bıraktı. Zera döne döne havada süzüldü. Uçamadı, düşmedi, adeta dans etti. Altındaki dünya sessizce onu kabul etti. Toprak yumuşaktı. Zera yere indiği anda bir ışık parladı. Küçücük, beyaz bir tomurcuk. Tam Zera'nın dokunduğu yerden yükseldi. Yavaşça açıldı. Bir çiçek oldu. Yaşlı dalcık hafifçe gıcırdadı. Gördün mü? Bitiş değilmiş. Serçe başıyla onayladı. Yine söylüyorum. Bazı düşüşler çiçek açtırır. Ve rüzgar fısıldadı. İşte şimdi gerçek dönüş başladı.
O günden sonra ormanda bir yaprak yere düştüğünde hayvanlar şöyle dermiş: Bitiş sanma, belki de çiçek olursun. Ve çocuklar uykuya dalarken, yaprakların yere düşüşünü dinlerken Zera'yı hatırlarmış. Korkma dermiş içlerinden biri. Belki de sıradaki çiçek sensin.